Beni ilimle konuşan, hikmetle tutan kullarından eyle. Bu ilim yuvasını ilçemize kazandıran Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Haşim Baltacı'yı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Kıymetli Kaymakamım, ilçemizin çok saygıdeğer yöneticileri, siyasi partilerimizin kıymetli ilçe başkanları, değerli meclis üyelerimiz, birbirinden kıymetli misafirlerimiz, burada eğitim alacak ailelerimiz ve çocukları, öğrencilerimiz, basınımızın çok nadide kıymetli temsilcileri, hepinize yürek dolusu sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Böyle önemli bir günümüzde, böyle kritik bir ortamda zaman ayırıp geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ben başta bu birimlere bakan başkan yardımcılarımıza ve müdür arkadaşlarımıza üstün gayretlerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Bilişim akademileri ile alakalı şöyle bir kısa bir araştırma yapınca Türkiye'de iki yüz ellinin üstünde üç yüze yakın bilişim akademisi açıldığını gördüm. Bunların büyük bir kısmı Kalkınma Bakanlığı ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Ajansı'nın katkılarıyla yapılıyor. Burada her şeyden önce belediyemiz burada bu işi kendi imkanlarıyla yaptığı için, kendi öz kaynaklarıyla yaptığı için, böyle bir işin üstesinden kendi öz kaynaklarıyla kalktığı için büyük övgüye mazhar olduğunu belirterek konuşmama başlamak istiyorum.
Afiye ve husnel hatime. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet gençler, tutun bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, bismillah.
Sen de sağ ol. Da hoş geldiniz. Doğrusu katılarak bizi çok mutlu ettiniz. Başkanım, bu arada çok şıksınız. Eğitim sadece iş kazanmak değil, hayat kalitesini yükseltmektir.
E, burası bizim öğrencilerimizin dinlenme yeri. E, burada kitaplarını okuyabiliyorlar, boş zamanlarında projelerini geliştirebiliyorlar. Aynı zamanda bilim dergilerimizden de teknoloji ve bilimi takip edebiliyorlar. Kısmımız bu şekilde. Metrikli odalarımız bulunuyor. Aynı zamanda kafeteryamız var. E, şu kısımda da bizim burası bilişim
Hangi takımlısın? Trabzonspor'a başarılar dilerim.
Abi hak.
Hedefimiz Teknofest ve TÜBİTAK gibi projelerde galibiyet ve başarı elde etmek ve asıl amacımız da Uluslararası Drone Şampiyonası'nda birincilik ve başarı elde etmek.
Malzemeleri, genç çocukların el kaz motorlarını geliştirmek ve üretim, ahşap alanda üretim yapabilmek. Teknoloji bir engel olur. Engelliler de ortada kaldırabildiği tarzda oluşturabileceğimiz
Ada hayalin ne?
Ülkemdeki insanlar için zor olan bütün işleri yapabilmek.
Çöpleri arkaya atıyor. Buradaki havalandırma sistemiyle içeri atıyor ama o kadar daha geliştiremedik. Hocalar evet.
Sonrasında bir saniye sonra tekrar dön, bir milisaniye sonra tekrar dönüp aynı hareketleri birkaç defa tekrarlamasını programladım. Bunu yapacak şimdi.
Tanıtacağız. Bu mesafeyi ölçebiliyor. Mesela bununla ilgili bir görme engelli bilekliği yapmayı düşünüyoruz. Aynı zamanda yapay zeka e, da biraz taşımak istiyoruz. Hani sadece e, biz değil, görme engellileri de bir şekilde bir hayat verelim. O e, sopaları, değnekleri alalım. Onun yerine bizim gibi İsterseniz göstereyim.
Göster tabii.
Merhaba, benim adım Ernie. Tanıştığıma memnun oldum. Ne güzel bir gün.
Emniyeti bozdu, bize geliyor ama. Değil mi?
De beraber tasarladık. Devrelerini kendileri yaptılar. E, onlar size kendileri anlatacaklar zaten.
Bilim ve Teknoloji Merkezi olarak hizmet verecek bu güzel kuruluşun hayırlı olmasını diliyorum. Bizim e, bilişim merkezi olarak adlandırdığımız merkezimizde üç farklı alanda eğitim hizmetimiz olacak. Birincisi Bilişim Akademisi. Bilişim Akademisi'nde daha ziyade e, ortaokul ve lise grubu öğrencilerimiz e, hizmet alacaklar. Yine e, espor olarak e, hizmet verecek bir başka ünitesi olacak. Ayrıyeten e, temel eğitimi özellikle yetişkinlere yönelik, gençlerin e, meslek edinmeye yönelik, teknolojinin e, gerektirdiği donanımlara sahip ve aynı zamanda da istihdam imkanı da oluşturacak, sağlayacak Eğitim bölümümüz de var. Dolayısıyla burası ortaokuldan itibaren başlayıp teknoloji tutkunu olan gençlerimizin eğitim alabilecekleri ve daha sonra da pratik hayatta bunları uygulayabilecekleri bir merkez haline getirildi. Bu merkezde kendi eğitimcilerimizin vereceği eğitimler var. Ayrıca e, piyasada özellikle pratiğe yönelik bu çalışmaların e, içerisinde olan e, ve eğitim hizmetleri veren e, hizmet aldığımız e, merkezler de olacak. Yine sosyal sorumluluk boyutuyla, sosyal sorumluluk projesi olarak e, kurum ve kuruluşların özellikle kendi ihtiyaçlarını da dikkate alarak, yine burada da istihdam boyutu var, e, gönüllü olarak hizmet verebilecekleri e, çalışmalarda bu merkezimizde hayata geçmiş olacak. E, son derece yeterli e, ve e, her gelenin e, buradan yararlanması yerine meraklarının ve belli bir e, elemeden de geçirilerek, yani imtihan yöntemiyle, sınav yöntemiyle öğrencilerimizin ve meraklıların buradan yararlanmasını temin ediyoruz. Tabii buradaki e, en önemli maksadımız e, ülkemizin özellikle bu son süreçte e, teknolojik altyapısının güçlendiği ve bu anlamda da insan gücüne ihtiyacı olduğu bu dönemde ilçe boyutunda bizim de e, katkı sunma gayretimizdir. İnşallah başarılı olmasını umut ediyoruz. İyi bir başlangıç olduğunu düşünüyoruz. Bundan sonraki adım da büyük bir bilim merkezi inşaatı devam ediyor. Önümüzdeki yılın sonuna doğru hayata geçmiş olacak. Arnavutköylerimize, İstanbul'umuza hayırlı olsun.